Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi orijinal yayınlarının çok güzel limit sorularını böyle seri halinde çözüp bir video haline getirmek istedim. Şimdi 7 tane soru çözeceğiz. Soruların hepsi dediğim gibi orijinal yayınlarına ait. Bakın burada da logoyu zaten vermişiz. Şimdi arkadaşlar birinci soruda, ilk sorumuzda yukarıda reel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir parabol ve bir de doğru vermiş. Y eşittir m doğrusu. LM'ye A noktasının apsisi demiş ve bu ifadenin limit değeri nedir diyor. Yani diyor ki şimdi şurası m kadar ya arkadaşlar. Şunu biraz inceltelim. Hatta başka bir kalem alalım. Şöyle yapalım. Şimdi şurası m kadar ya. Acaba ben burada buraya ne yazdım ki? Yani buraya x yerine ne yazdım ki m oldu. Dolayısıyla x kare eksi 6'yı m'ye eşitlersem buradan x kare eşittir 6 artı m olacaktır. Negatif bölgede olduğu için gençler burada x eşittir kök içinde eksi kök içinde 6 artı m olacaktır. Yani aslında lm dediği şey eksi kök içinde 6 artı m'dir. Şimdi bir de l eksi m'yi bul demiş. L eksi m'yi de oluşturalım. O da eksi kök içinde m yerine eksi yazarsam burası da 6 eksi m olacaktır. Getirelim burada yerine yazalım. Kalemimizin rengini değiştirelim. Limit m giderken sıfıra buradan 1 bölü m çarpı l eksi m yazdığım zaman eksi kök 6 eksi m. Şimdi arada bir eksi var. Burada da bir eksi var. Dolayısıyla arkadaşlar burası ne olacak? Artı kök 6 artı m. Şimdi m yerine 0 yazdığımızda 0 bölü 0 belirsizliğinin geldiğini göreceksiniz. Dolayısıyla bundan kurtulmak için arkadaşlar ne yapacağız? Köklü sayı görüyorsak eşlenik kullanacağız. Yani şu ifadenin eşleniğiyle çarpıp böleceğiz. Limit m giderken 0'a 1 bölü m çarpı 6 artı m'nin karekökü eksi kök içinde 6 eksi m çarpı, şimdi eşlenikte aradaki işaret değişecek. Yani kök içinde 6 artı m artı kök içinde 6 eksi m bölü kök içinde 6 artı m artı kök içinde 6 eksi m diyoruz. Şimdi iki kare farkından dolayı bunun karesi eksi bunun karesi diyeceğiz. Yani limit yine m giderken 0'a 1 bölü m parantezinde 6 artı m eksiyi dağıtırsak eksi artı 6m.
Bölü kök içinde 6 artı m artı kök içinde 6 eksi m. Şimdi 6'lar gitti. Eksi 6 ile artı 6. 2m olacak. Yani şöyle olacak. Limit m giderken 0'a 2m bölü m çarpı 1 bölü kök 6 artı m artı kök 6 eksi m. Şunlar da gitti. M yerine yazarsam 0 yazarsam burası kök 6. Burası da kök 6 gelecektir. 2 bölü 2 kök 6. O da sadeleştirdiğinde 1 bölü kök 6 ya da kök 6 bölü 6. Ama şıklarda bu şekilde kaldığı için biz de böyle işaretleyelim. Geçelim yan taraftaki soruya. Şimdi yukarıda fx eşittir x kare polinom fonksiyonunun grafiği verilmiştir. 1'e sağdan giderken CD bölü AB oranı nedir diyor bize. Şimdi bu bir parabol orijinden geçen bir yerine yazdığımızda şu yükseklik 1 kadar olacaktır. Şimdi CD'yi bulmak istiyorsam burada bir dik üçgen oluşturup CD'yi kolayca bulabilirim. Buradan burası şu mesafe x eksi 1 kadar. Şimdi şuranın tamamı x kareye. Şurayı da 1 bulduk. Dolayısıyla şu mesafede arkadaşlar ne olacaktır? X kare eksi 1 kadar olacaktır. Şimdi CD'yi nasıl söyleyebiliriz o zaman? CD'yi kök içinde x kare eksi 1'in karesi eksi x eksi 1'in karesi şeklinde söyleyebiliriz. Ya da biraz bunu şöyle biraz inceleyelim. X eksi 1'in karesi çarpı x artı 1'in karesi diye yazabilirim. Eksi x eksi 1'in karesi yazdım. Kökü de uzatayım. Sonra x eksi 1'in karesi parantezini alırsam x artı 1'in karesi eksi 1 gelecektir. Pardon, burası eksi değil, şurası artı. Pisagor yapıyoruz. Dolayısıyla şurası da artı olacak. Bir de bunun neyi var? Karekökü var. Şimdi ardından arkadaşlar AB'yi bulalım. AB neresi? Zaten onu x eksi 1 olarak bulmuştuk. AB'yi de ne olarak bulduk? Şekilden x eksi 1 olarak bulduk. Şimdi kalemimizin rengini değiştirelim. Limit x giderken 1'e sağdan. Şimdi şu ifade arkadaşlar mutlak değer x eksi 1 olarak çıkacak. Şimdi 1'e sağdan gittiğimiz için bu ifade sıfırdan büyük olacak. Şu ifade de içeride kalacak. Yani x kare artı 2x artı 2 gibi bir şey gelmiş olacak sevgili gençler elimize.
Şimdi bakıyoruz. Ne olacak? Kök içinde. Kök içinde. X kare artı 2x artı 1, bir daha 2 oldu. Buradan arkadaşlar çarpı x eksi 1. Altta da bir tane x eksi 1 var. Tabi bunlar birbirini yutacak. Bir yerine koyduğumuzda 1, 3, 5 yani ne gelecek? Kök 5 gelecek diyoruz. Bu soruyu da bitirdik. Hemen şöyle bir sayfa ilerleyip şuradaki soruya bakalım. Yine arkadaşlar böyle hani bu tarz şeyleri pekiştirmenizi istiyorum. Çünkü özellikle denemelerde ve büyük sınavda çok işinize yarayacak. Bu y eşittir x doğrusu olduğu için gençler burası a kadar, burası da a kadar. Bana AO çarpı OB bölü alan AOB'yi sormuş. Şimdi burası 2x olduğundan şurası A, yani şuranın tamamı 2A kadar olacağı için, yani A'nın görüntüsü 2A olacağı için buraya da A kaldı. Şimdi AO uzunluğu arkadaşlar yine Pisagor'dan 2A'nın karesi artı A'nın karesinin neydir? Kareköküdür. Bu AO'dur. Buradan AO ne gelecek gençler? 4A kare 1A kareden 5A kare, yani kök 5 tane A gelecek. OB nedir gençler? OB A kadardır. Yok pardon, OB A kadar, CB olarak gördüm. A kare artı A karenin karekökü. Yine Pisagor yaptık. Buradan da bu da kök 2A kadar olacak. Alan AOB. Şimdi arkadaşlar şuna bakarsanız, şu üçgene bakarsanız bu bir geniş açılı üçgen. Yani şuraya baktığımızda. Şimdi tabanı burası ve yüksekliği dışarıda, o da burası. O zaman alan AOB'yi yazarsak A çarpı A bölü 2. Yani A kare bölü 2 olacak diyoruz. Şimdi getirelim her şeyi yerine yazalım. Limit A giderken sıfıra sağdan. Ne? AO. AO'yu ne bulduk? Kök 5 tane A çarpı diğerini kök 2 tane A bulduk. Alanı da arkadaşlar A kare bölü 2 bulduk. Şimdi şunlar gitti. Yukarısı ne yapacak? Kök 10 yapacak. 2 ile ters çevirip çarparsak 2 kök 10 olarak gelmiş olacak ve B şıkkını işaretleyeceğiz. Sonra gelelim şuraya. Şimdi diyor ki Ebrar yukarıdaki O merkezli ve H yarıçaplı dairenin alanını hesaplarken yanlışlıkla yarıçapı H birim daha uzun alıp alanı da A birim kare olarak bulmuş. Şimdi S dairenin gerçek alanı, R yarıçaplı dairenin alanı pi r kare olduğunu biliyoruz. Buradan hatalı alan ise arkadaşlar yarıçapın R kadar uzamış hali. Yani pi parantezinde R artı H'nin karesi.
Şimdi buradan yerine yerleştirelim hepsini. Yarıçap soruyor bize. Limit h giderken sıfıra a hatalı alan yani pi çarpı şunu açarsak r kare artı 2hr artı h kare eksi pi parantezinde r kare bölü h, o da arkadaşlar 8 tane pi'ye eşitmiş. Şimdi ortak çarpan parantezine alır isek eğer, yani pi parantezine alırsak limit h giderken sıfıra pi parantezinde r kare artı 2hr artı h kare eksi ne olacak arkadaşlar? R kare bölü h, o da eşittir 8 tane pi'ye. Şimdi burada pi'ler gitti. R kareler gitti. 2hr'yi h'a bölersek 2r artı h'ı da h kareyi de h'a bölersek h gelecek. Tabi h yerine 0 yazacağız şimdi. Bu gidecek. 2r arkadaşlar 8 ise bu dairemizin yarıçapı da 4 birim olarak gelmiş olacak. Altta var mı sorumuz? Altta da güzel bir sorumuz daha var. Burada da AD'nin DB'ye oranını limit alfa sıfıra giderken sormuş. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bakın şu kenar ortak kenar. O zaman şurayı ve şurayı ayrı ayrı kullanalım. Şuradan tanjant 2 alfayı yazarsak tanjant 2 alfa eşittir. Nedir? AD bölü, çünkü AD'yi bulmamız lazım, bölü DC. Ardından arkadaşlar şuradan yine tanjant alfayı bulursak, tanjant alfayı bulursak BD bölü DC olarak gelecek. Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Bunları birbirine oranlayalım. Şimdi bunları birbirine oranladığımda DC'ler gitti. Bakın AD'nin BD'ye oranı tanjant 2 alfa bölü tanjant alfa oldu. O zaman limit alfa giderken sıfıra, bunda 2 tanjant alfa bölü 1 eksi tan kare alfa diye yazabiliyorduk yarım açıdan. Bölü tanjant alfa olacak ya, o da buraya gelecek zaten. Şunlar da gitti. Alfa yerine 0 yazarsak burası gider. 2 bölü 1'den cevabımız da 2 olarak gelir arkadaşlar. Geçelim diğer sayfaya. Diyor ki arkadaşlar yukarıda gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre bu ifadenin değeri kaçtır? Şimdi x sıfıra sağdan giderken mutlak değer x ve mutlak soldan giderken mutlak değer x'i inceleyeceğiz. Şimdi kabaca arkadaşlar mutlak değer x dediğimiz şey nedir? Aslında şöyle.
Şöyle bir grafiktir. Değil mi? Şimdi sıfıra sağdan giderken ve sıfıra soldan giderken hangi değerleri alır? Şimdi arkadaşlar sıfıra sağdan yaklaştığımızda bu ifadeler hep nedir arkadaşlar? Pozitiftir. Soldan yaklaştığımızda da negatif değerlerle yaklaşır. Dolayısıyla burada içerisi sıfırdan küçük, burada içerisi sıfırdan büyüktür. Yani x bölü x'ten burası aslında f1'dir. Artı x eksi x çıkacak. Eksi x bölü x'ten burası da f eksi 1'dir. F1'e bakıyoruz. Grafikte nereye işaretlemiş? 2. F eksi 1'e bakıyoruz. Grafikte o da 1'i işaretlemiş. Bu ikisini toplarsanız gençler cevabı 3 olarak bulursunuz. Hemen son sorumuza geçip çözüp videomuzu bitireceğiz. Bu tarz soruları seviyoruz. ÖSYM de umarım bunları sever ve sizlere sorar. Şimdi G'yi F'ten faydalanarak yazacağız. Mesela şurada G 1'e sağdan bulacağız. Hemen şurada yazalım. Şimdi G 1'e sağdan ne demek? F 1'e sağdan artı F eksi 1'e sağdan. Sonra şurada G 1'e soldana bakalım. G 1'e soldan ne demek? F 1'e soldan artı F eksi 1'e soldan. Bu ikisini toplayacağız. Burası aradığımız şey. Yıldız diyelim. Şimdi geliyorum. F 1'e sağdan. 1'e sağdan yaklaştığımda 3. Artı bu ifade de 13 eşitmiş. Neyse şöyle yapalım. Şunu 13 diyelim artık yıldıza. Sonra f eksi 1'e sağdan. Şimdi eksi 1'e sağdan yaklaştım 4. Artı 1'e soldan yaklaştım a. Artı eksi 1'e soldan yaklaştım. Eksi 1'e pardon eksi 1'e sağdan yaklaşacağım şurada. Özür dilerim. Eksi 1'e sağdan yaklaştığımda 3 gelecek. Pardon 1 gelecek. Burada 4 gelecek. O zaman 13 eşittir 4, 8 artı a. Buradan da arkadaşlar a'yı bulacağız? 5 olarak bulmuş olacağız ve videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.